AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Derya Ayaydın'ın teyzesi Hidayet Tunç vefat etti. AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Derya Ayaydın aldığı acı haberle adeta yıkıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Derya Ayaydın'ın teyzesi Hidayet Tunç vefat etti. AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili adayı Derya Ayaydın'ın teyzesi Hidayet Tunç vefat etti. Tunç'un cenazesi Ataköy beşinci Kısım Camii'nde kılınan ikindi namazının ardından Avcılar Mezarlığı'ndaki aile kabristanlığına defnedildi. AK Parti İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıklama yaptı. Yaptığı açıklamada AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili aday adayı Derya Ayaydın'ın teyzesine Allah'tan rahmet, geride kalanlara başsağlığı diliyorum açıklamasını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.